Hayalet Behzat Ç'nin amirinin komiserlerinden biri. Ee, herhangi bir insan bulunacağı zaman, bir adam bulunacağı zaman, bir kaçak bulunacağı zaman e, hayaletin çevresi çok geniş olduğu için hayalete söyleniyor teşkilatta ve hayalet herhangi bir şekilde herhangi bir zorluk çekmeden gidip eliyle koymuş gibi bulabiliyor.
Amirim arıyor lan. Abi.
Samet'i nerede bulurum lan ben?
Samet.
Samet var ya lan şu senin arkadaş hani istihbaratçı.
Ha, abi ben bulurum onu hemen. Şeyde kale tarafında buluşalım o zaman, tamam.
İyi tamam. Tamam, orada buluşuruz. Ben de oraya geçiyorum.
Kimseye görünmeden takip işlerini yürütebiliyor. İyi ki yani bu işin içindeyim ya, böyle farklı bir işin içindeyim. Oynamasaydım kesinlikle takip edeceğim bir dizi olurdu yani. Bizim dizimizin reytingi iyi gitmezken sosyal medyada baktığımız zaman e, ilk çıktığımız birinci senenin sonunda birinci diziydi. İnternetten en fazla takip edilen, hakkında en fazla yorum yapılan. İnternette bu kadar tutulmasının nedeni internet takipçilerinin, yani internetten bazı şeyleri takip eden, birçok şeyleri takip eden, işte sosyal medyanın her alanında var olabilen insanların e, daha böyle samimi, daha gerçek işleri sevdiğini düşünüyorum ben. Bu yüzden de bize biraz daha fazla sahip çıktılar galiba.
Hiç yakın edil- hissedilebilecek de e, bir karakter değil. E, benim aksime hiç konuşmuyor. Ben biraz çenesi düşük bir adam sayılırım. Hiçbir karaktere uymuyor. Ana karak- karakteristik e, özelliklerine bakarsanız benimle çok uyuşan bir karakter de değil. E, birincisi çok az konuşuyor. İkincisi e, geçmişine dair çok fazla e, soru işaretleri olan, e, bunları hiçbir zaman dışarı vurmayan, e, duygularını hep gizli kapaklı yaşayan, e, yaşamında e, tek varlığı cinayet büro olmuş ve halen onun dışında da bir variyeti olmayan bir insan. Romanla artık çok bir alakamız kalmadı. Roman ama her zaman için bizim kaynağımız diyebilirim. Ama geri kalanı Ercan Mehmet Erdem'in şaheseridir.